İyi geceler. Haber saatine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, Türkiye A Milli Futbol Takımı 15 Kasım Çarşamba akşamı saat 20'de İsveç'in başkenti Stockholm'de tarihinin en önemli karşılaşmasına çıkacak. Bu karşılaşmada Türkiye, Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine katılabilmek için İsveç önünde ter dökecek. Milli futbol takımımız bu gece Hollanda'nın Arnhem Vitesse takımıyla bir hazırlık maçı yaptı. Kanal D'de naklen yayınlanan karşılaşma, hakemin kötü yönetimi sonucu tatsız olaylara sahne oldu. Hakemin haksız kararları karşısında tribünleri dolduran gurbetçilerimiz tepki gösterdi. Arnhem Vitesse'in 2-0 önde olduğu karşılaşma bitime 4 dakika kala maçın hakemi tarafından tatil edildi. İşte karşılaşmanın özeti.
Laros. Kendi topuna koştu. Offside yok. Laros. Arif bastırıyor. Ortasını yaptı. Ceza sahasında kimse dokunamadı. Top ağlarımıza gidiyor. Golü atan oyuncu Lofer. Vitesse 1, Türkiye 0. Kemalettin. Pası Hakan ceza sahasında. Hakan gol pozisyonu olabilir. Hakan'ın vuruşu, kaleci Van der Gol. Kalede Nihat dikkatli. Orta ceza sahasında penaltı noktasında bir kafa vuruşu top ağlarımızda. Durum 2-0 oluyor sevgili seyirciler. Golü atan oyuncu Jochumsen ve durum 2-0. Dakika 76. Osman. Halil İbrahim. Ve bu arada topsuz alanda bir itişme olunca hakem kırmızı kart gösteriyor sevgili seyirciler. Arif'e. Bütün bu hareketler, hakemin bütün bu kararları da tribünlerdeki gurbetçilerimizi fazlasıyla sinirlendiriyor. Onlar Türkiye'den uzakta milli takımımıza, oyuncularımıza, tuttukları takımlara, akrabalarına, eşlerine, dostlarına hasretler. Gurbetteler ve onlar da büyük bir heyecan içerisinde buraya geldiler sevgili seyirciler, milli takımımızı seyretmek için. Hiç olmazsa bir gol diyoruz. Tugay, Alpay, tekrar Tugay, Jochumsen, Alpay'ın hareketi sert, çok sert ve hakem Alpay'a sarı kart gösteriyor. Bu arada görmek istemediğimiz olaylar, korkumuzda bu kadar gurbetçi seyircimiz sahaya inecek diye korkuyoruz ve indiler, evet sevgili seyirciler. Gurbetçilerimiz sahaya girdi.
Bizimle dostluk maçı yapan Vitesse'li oyuncular sahadan kaçıyorlar hakemlerle birlikte. Maalesef çok üzücü olaylar bunlar. Tansiyonu yükseltecek olaylar. 15 Kasım akşamı Türk milli takımı tarihi bir maç yapacak İsveç'le sevgili seyirciler. Bu maç öncesinde stresi yükseltmeye hiç gerek yok. Bülent kalabalığın içerisinde şu anda. Fatih Terim olayları yatıştırmak için sahanın içinde. 15 Kasım akşamı milli takımımız tarihi bir maç oynaması öncesinde bu tip büyük olaylara hiç gerek yoktu. Gurbetçilerimiz tansiyonu yükselen maçın sonlarına doğru iyice sinirlendiler. Tabii oyuncularımızın da sakin olması gerekiyordu. Alpay'ın, Arif'in bu sert hareketlere, tansiyonu yükseltecek hareketlere hiç gerek yoktu.
Gerçekten sevgili seyirciler, çok üzücü olaylar. Karşılaşma bitmeden hakem sahayı terk etti. Viteseli futbolcular da sahayı terk etti. Ama hakemin vermiş olduğu yanlış kararlar üzerine buradaki gurbetçilerimiz çileden çıktılar, çığırdan çıktılar ve olaylar gerçekten büyüdü. Çok keyifsiz olaylar. Bunlar bir hazırlık maçıydı alt tarafı. Ancak maalesef olaylar çıktı.
Bu görüntülerin 15 Kasım Çarşamba günü oynanacak İsveç-Türkiye karşılaşmasında da yaşanmamasını diliyoruz ve hemen hatırlatıyoruz. 15 Kasım Çarşamba akşamı Kanal D İsveç'te olacak. Bütün ayrıntıları, tarihi karşılaşmayı ve izlenimleri 15 Kasım gecesi Kanal D'de bulacaksınız. Sevgili seyirciler, Anayasa Mahkemesi 24 Aralık seçimlerinin iptali konusunda kararı gelecek hafta verecek. İptal başvurusunu inceleyen iki bayan raportörden 6 gün içinde görüş bekleyen Anayasa Mahkemesi kararını gelecek hafta sonuna bıraktı.
Seçimlerin kaderini belirleyecek olan Anayasa Mahkemesi 93 milletvekilinin iptal başvurusunu bugün ele aldı. Toplantıdan sonra bir açıklama yapan Başkan Yekta Güngör Özden, kesin kararın önümüzdeki hafta verileceğini bildirdi.
Raportörlerimize en kısa zamanda raporu hazırlamaları ve başkanlığa sunmaları önerisi yapıldı. Arkadaşım hızla çalışacaklar. Size bir gün vermek olanaksız. Ama bir şeyi söyleyeyim. Gelecek haftanın ortasından önce de ele almamız olanaksız. Onu da söyleyeyim. Hiç kimsenin etkisinde değiliz. Hiç kimse Anayasa Mahkemesi üzerinde egemenlik kuramaz.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Özden bunları söylerken Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel mahkemeden iptal kararı çıkması durumunda bile seçimlerin yapılacağını söyledi.
Tabii ki Türkiye'de seçim olacaktır. Türkiye'de seçim yapılamaması diye bir olay olmaz. Olsa olsa seçim gecikir biraz. Ne kadar gecikir? Bir sene gecikmez. 6 ay da gecikmez.
Şimdi Ankara'da herkes nefesini tutmuş Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekliyor.
Refah Partisi'nin kadın milletvekilleri nasıl giyinecek? Meclise kara çarşafla mı gelecekler? Mecliste daha şimdiden tartışma konusu yaratan Refah'ın kadın adayları kim? İşte Refah Partisi'nin ilk kadın adayı.
Kamuoyunun günlerdir tartıştığı tek bir konu var. Refah Partisi kadın aday gösterecek mi? Bunların arasında eski mankenler yer alacak mı? Evet, Kanal D bu konuyu araştırdı ve bir ilke daha imzasını attı. İşte Refah Partisi'nin ilk kadın milletvekili aday adayı. Emekli öğretmen Leyla Çonkar, evli ve 4 çocuk annesi. Çonkar İstanbul'dan meclise girmek istiyor. Peki ama hedefi ne?
Yani kadın erkek ayrımı yok bizde. Kadın erkek bütün insanımıza faydalı olmak, yardımcı olmak, onların sorunlarına çareler aramak düşüncesindeyim, bu istekteyim. Bunun için.
Sandıktan milletvekili olarak çıkarsa acaba parlamentoya türbanla girebilecek mi?
Şimdi bir kere ben bu tartışmaları çok yersiz buluyorum ve çok çağ dışı buluyorum. Valla Allah kısmet eder de öyle bir şey olursa, meclise girme nasip olursa, oradaki duruma göre, gidişata göre herhalde bir politika izlenecektir. Yani
Evet, Refah Partisi'nin İstanbul aday adayları yarın Ankara'da mülakata alınacak. İstanbul'un sorgulamasını partinin genel sekreteri Oğuzhan Asiltürk yapacak. Eğer refahlı hanımlar bu sınavı geçerlerse belki de milletvekili koltuğuna kurulacaklar. İstanbul'dan kadın aday adayı çıkmasına sevinen Refah Partisi eski il başkanı Mehmet Ali Şahin, hiçbir partiyle ittifak kurmadan sandıktan zaferle çıkacaklarını savunuyor. Bakalım Refah Partisi vitrindeki yeni kadın adaylarıyla bu seçimden nasıl bir sonuç alacak?
Dün dündür, bugün bugündür. Bu ünlü özdeyişiyle yıllardır politikacıları bir orkestra şefi gibi yöneten Cumhurbaşkanı Demirel sırrını nihayet açıkladı. Bu sırrın anlamını Demirel'den duyma şansını Cumhuriyet Halk Partisi'nden politikaya atılan ressam Bedri Baykam elde etti.
Bedri Baykam'ın resim sergisine dolaşan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel politikaya atılan sanatçıya ilk dersini verdi. Yıllarca dillerden düşmeyen dün dündür, bugün bugündür sözlerinin ne anlama geldiğini de böylece açıklamış oldu.
Bugün bugündür, dün dündür, bugün bugündür. Daha bunu çok kimse anlamadı. Ara sıra da bana yüklenirler böyle dedim diye. Gerçekten de odur akşama kadar olan şeyler. Hayat dinamik.
Evet.
Akşama kadar olan şeylerin çoğu akşam değersiz hale gelir, yarın hiç yoktur.
Bunu son 1,5 ayda çok yaşadık <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı.
<laughs> Daha yaşayacaksınız. Daha yaşayacaksınız. <laughs> Evet.
Resim sergisine de gitse politika peşini bırakmıyordu Demirel'in. Sergi çıkışında da Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararla ilgili soruları cevapladı.
Hiçbir tedirginliğe gerek yoktur. Türkiye bir kanun ve hukuk devletidir, bir anayasa devletidir. Ve şeriatın kestiği parmak acımaz.
Ne olursa ne olurun da cevabı vardır. Netice itibariyle Türkiye yoluna devam eder.
Bedri Baykam ilk politika dersini almış, Demirel de kısa sürede olsa politikadan uzaklaşmıştı. Ama bu arada olan Baykam'ın resimlerine oldu. Sanat bu kez de Cumhurbaşkanı'nı görüntülemek isteyen kameramanların ayakları altında kaldı.